Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda arkadaşlar TKX airdrop'undan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar 5ROI borsası hem TKX hem de kendi tokeni olan ROI token airdrop'u düzenlemişti. Aynı zamanda arkadaşlar bunun ekstra olarak TKX kendi Telegram üzerinden arkadaşlar bir airdrop düzenliyor. Bu airdrop arkadaşlar, hani bu airdrop'tan kesinlikle ödeme alacaksınız. Bunun altını çizmek istiyorum. Videonun açıklama kısmında arkadaşlar Telegram linkini vereceğim. Botun linkini. Buradaki görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar her bir görevde confirm. Her bir görevde confirm diyeceksiniz arkadaşlar. Görevleri yaptıktan sonra mutlaka bir de şunu yapmayı unutmayın. Buradan Your Wallet sekmesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar sizden BEP20 cüzdan adresinizi istiyor. İster Trust Wallet, ister MetaMask. Hangi cüzdanı kullanıyorsanız arkadaşlar BEP20 cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Gönderdikten sonra confirm sekmesine tıklıyorsunuz. Şöyle bir şey demek istiyorum. Bu TKX airdrop'una arkadaşlar kesinlikle şiddetle katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü kesin ve kesin ödeme yapıyor. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir ödeme kanıtlarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi ben bota hani bot görevlerini yaptım. Burada benim TKX miktarım var. TKX tokenimi gönderdi. Ve aynı zamanda arkadaşlar fiyat olaraktan ise şu an arkadaşlar bu miktardaki TKX tokenim şu an 4 dolar gibisinden bir meblağ yapıyor. Tabii ki buradaki TKX'i elimde saklayacağım. Ama 5 ROI borsasındaki arkadaşlar şöyle söylemem gerekirse TKX'ler bu ayın sonuna yani bu ayın sonunda TKX'lerin kilidi açılacak. Buradaki TKX'lerimizi bozup arkadaşlar nakde çevirebileceğiz. Aynı zamanda arkadaşlar 5 ROI'deki kendi ROI tokenleri 10 Ekim'de buradaki kilitler açılacak ve buradaki 5 ROI tokenlerimizi nakite çevirebileceğiz. Hani yatırım tavsiyesi değildir. İster nakite çevirirsiniz, isterseniz tokenlerinizi burada tutabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar videonun açıklama kısmında TKX'in Telegram linkini vereceğim arkadaşlar. Sizler de bu airdrop'a kesinlikle ama kesinlikle şiddetle katılmanızı tavsiye ediyorum. Ve burada sizin airdrop'a katıldığınız zaman referans linkiniz olacaktır. Bu referans linki ile arkadaşlar eşinizi, dostunuzu, çevrenizi bu airdrop'a dahil edebilir ve gelen referanslardan sizler de ekstra TKX'ler kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadardı. Tekrar başka bir airdrop videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.